Kurbanlarımız 2 yaşında kurbana oluyor. 2700, 2800, 3000 araları değişiyor fiyatlar. Normalde fiyatlar biraz bu seneden, geçen seneyle bu sene arasında biraz fark var. Baya bir fark var. O da kurbanların yemlerden dolayı. Yem yüksek, sonra söyleyeyim arpa, saman her şey yüksek yani bayağı yüksekten dolayı bu sene kurbanımız fiyatlar bayağı biraz yani şeye göre yükseldi fiyatlar. Ondan dolayı yine yani şu an 2700-2800 arası değişiyor. Şu çebişim hasi, şu çebişim hasi, şu çebişim işte 30 kilo civarında geliyor. İşte o 2800-2900 arasında satış yapıyoruz. Sattığımız hayvanları da işte burada kendimiz kesimini yapıyoruz. Kasaplar, iki kasap arkadaşlarımız var, geliyorlar. Vekalet alıp güzel şekilde burada kesip müşterimize güzel şekilde teslim ediyoruz. Geçen sene bu ayda hayvanlarımız 1700 ile 1800 arası değişiyordu. Yani ikiyi bulmuyordu hayvanlarımız. Ama bu sene bayağı bu yemlerden yani her şey fiyatlar yükseldi yani. Ondan dolayı bayağı bir şey yükseliş oldu yani. Ondan dolayı. Yoksa yani geçen sene biz bu sene kıyaslarsan biz geçen sene daha da güzel kazandık. Bu sene kazancımız da az. Çünkü geçen sene biz bir torba arpayı alıyorduk 160 liraya, 170 liraya. Şu an bir torba arpa 500 liraya dayandı. 25 yıldır besicinin içindeyim. Hayvanlarım köyde, besici yani kendim kurbana yakın mallarımı besliyorum. Sonra bayrama yakında işte piyasaya sürüyorum, getiriyorum. Kurbanlarımı burada satıyorum. Toklu var, çebiş var. Yani müşterinin bütçesine göre hayvanlarımız var. Satışlarımız da bu sene sığırlarda baya bir yükseliş var. Yani sığırda daha da yüksek. Geçen sene sığırın hissesi 2700-2600 liraydı. En şu an sığırda en düşük baş yani sığırda şeyin fiyatı ortak şeyi 5,5, 6, 7, 8 arası değişiyor. Adam da asgari ücret çalışıyorlar ki artık geçim zor. Yani adam diyor ben kesemem diyor. Onun için ben küçük baş düşünüyorum. Küçük baş keseyim. Dediğim gibi işte şu ayda çebişlerimiz 2700 lira, 2800 lira. Yani o aralarda hayvanlarımızı satıyoruz. Ama bu yani pek de yani randıman da yok yani. Milletin gücü yok yani ha. Şu an geçim yani şu an milletin alım gücü yok. Alım gücü yok. He, biz de işte getirdik artık yani daha bayrama 3-4 günümüz kaldı. Artık bakıyoruz artık nasıl olur nasıl olmaz ona da size Allah bilir. Arkadaşlar da bu çebişi tuttum ona alacağız. Ona pazarlık ediyoruz. Ben kendisine 3000 lira çektik ettim. O da kendisine diyor işte 2700 lira say. İşte daha pazarlık aşamasındayız. Bakacağız artık pazarlığımız kaça bitecek.
Şu an kurban fiyatları gerçekten yüksek. Büyük, her sene büyük baş kesiyorduk. Büyük baş bu sene kesmek biraz bütçemizi aştığı için düşünmüyorum. Küçük başa döndüm. Küçük baş da sağ olsun kardeşimiz getirmiş, mallarını gördük. Malları temiz, güzel. Yani çünkü kurban kötülemek bir anlamı yok. Temiz mal getirmiş sağ olsun kardeşimiz. Biz de bu hasiye müşteri olduk. Kendisi 3000 lira dedi. Abi bize şimdi kendisi dedi yok 2900'e 2800 de biz 2700 vermiştik. Bize de 2700'e verir diye temenni ediyoruz. İnşallah verir 2700'e. Sizin yanınızda da pazarlığımızı yapalım diyoruz. Siz kardeş 2700 verdim. Veriyor musun sen?
Abi şöyle diyeyim, sen gelmişsin buraya kadar, ben bu kurbanı size, yani o da abilerimin hatırı için size 2850'ye Allah hayırlı etsin, Allah kurbanınızı.
O zaman 2800 olsun, 50 lira pazarlık payımız tekrar olsun. Bak kardeşimiz gelmiş, biz buraya gelmişiz. Eğer dersen kaporanı da verelim. Hayırlı olsun diyelim.
Allah kabul etsin, Allah boşa vermesin.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Bu sene kesim ücretleri, kasapların kesim ücreti 200 lira. Ben müşterilerim memnun kalsın diye ben kendi küçük başlarımı 150 liraya kestireceğim. 150 liraya kestireceğim. Normalde rayiç 200 lira ama ben 150 liraya kestireceğim. Yani ne kadar müşteriye 50 lira 50 liradır bu şeyde. Onun için ben hayvanlarımı 150 lira kesiyorum. Onu kasaba ödüyorsunuz. Ben kasap tutmuşum. Kasaba geliyorsunuz. Size numara vereceğim. O numaraya gelip numaranızı, hayvanınızı söylüyorsunuz. Ben numaram bu diyorsunuz. Size ona göre hayvanı çıkarıyorlar. Vekaletinizi veriyorsunuz. Usule uygun şekilde kesip hayvanınızı size teslim ediyorlar.
Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin, Allah boşa versin.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.